Takvimler on yedi Nisan iki bin on sekiz tarihini gösterirken YouTube'a Ash Vlogs isimli bir kanal katıldı. Ve yine aynı gün bir vlog başlatıyorum. Ne kadar orijinal başlıklı şu videoyu yükledi. Videoda bir kadın YouTube'a vlog videoları çekmeye karar verdiğini heyecanlı bir şekilde anlatıyordu. Bir nevi tanıtım gibi bir şeydi. Ancak videoda garip şeyler oluyordu. yirmi beşinci saniyeye kadar tamamen normal ilerlerken birden tuhaf bir ağlama sesi duyulmaya başladı.
Uh, yeah. Oh, and I have updated from the, uh, from moving
Ayrıca sanki birisi duvara veya yere vuruyormuşçasına ard arda darbe sesleri de geldi.
the, oof, you hear that?
Ancak Ash bunu aldırmadan mutlu bir şekilde konuşmaya devam etti ve bir dakika on iki saniyenin ardından garip bir bozulma efektiyle video sonlandı. Fakat burada bitmedi. Açıklama kısmı ve etiketleri de bir hayli garip. Öncelikle etiketlerdeki şu garip sayıları alfabedeki karşılıklarına çevirince she is in the floor yani yerde yatıyor cümlesi oluşuyor. Açıklama kısmında ise bir video linki var. Bu linke tıklayınca dokuz saniyelik şu liste dışı video ortaya çıktı. Harabe ve terk edilmiş gibi gözüken bir evde karanlıkta tek başına laptopuyla YouTube'a video yükleyen biri tarafından çekilmiş gibi gözüküyor. Ancak bu kişi Ash değildi. Çünkü videoyu yükleyen kanalın profil resminde J harfi vardı. Bu da demek oluyor ki kanalın ismi J ile başlıyordu. Çünkü eğer değiştirmezseniz YouTube size varsayılan olarak isminizin baş harfini profil resmi olarak atıyor. Peki o zaman kim bu J? Ash'in videosuna nasıl ulaşabildi ve vermek istediği mesaj ne? Anlamak için sıradaki videoları incelemeliyiz.